Askeri başarılar diplomaside de zafer getirmişti. Önce Mudanya Mütakeresi, ardından Lozan Antlaşması imzalanmış ve işgal güçleri İstanbul'u terk edeceklerini ilan etmişlerdi. Terk etmeye mecburlardı. Zira Türk milletinin yeniden şahlanarak ana vatanı cansiperhane bir şekilde müdafaa etmesi karşısında dimaları tutulmuş, İstanbul'da kalamayacaklarını anlamışlardı. Lozan Antlaşması gereğince işgal birlikleri teker teker o kutlu kentten ayrılmaya başladılar. Son işgal birliği İngilizlere aitti. 2 Ekim 1923 günü Dolmabahçe Sarayı'nda yapılan bir merasimde son işgal birlikleri şanlı Türk bayrağını selamlamış, ardından Tophane rıhtımında bir gemiye binerek geldikleri gibi gitmişlerdi. Ve o kutlu gün, 6 Ekim 1923'te Şükrü Naili Paşa'nın komutasındaki Türk ordusu İstanbul'a girdi. İşgal güçlerinin bayrakları sökülüp atılmış, bütün kışlalar teslim alınmış, el konulan mülkler sahiplerine iade edilmiş ve kentin dört bir yanı Türk bayraklarıyla donatılmıştı. İstanbul'da görülmedik bir sevinç vardı. Şanlı Türk milleti zilleti reddetmiş, direnmiş, mücadele etmiş, peygamberin müjdesi, Fatih'in emaneti olan bu mukaddes kenti bırakmamış, Ayasofya minarelerinde ezanın susturulmasına müsaade etmemişti. İstanbul'un işgalden kurtuluşu kutlu olsun. Şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhları şad olsun.
Bu İngiliz işgali zamanında burada binlerce insan hem fişlendi hem akıl almaz işkencelerden geçirildi. İngiliz derin devletinin azgın psikopatları tarafından. İşte Atatürk'ü sevenler, Kurtuluş Savaşı'na destekçi olanlar, yani İngiliz derin devletine karşı olan herkes o bölgede mahvedildi. İngiliz gizli servisi yakalıyordu Müslümanları. Akıl almaz işkencelerle konuşturuyorlardı. Yani Atatürk'ün arkadaşlarıyla bağlantı var mı? Kuvayi Milliyecilerle bağlantıları var mı? Yani aslanlar o zaman buradan Kurtuluş Savaşı için sürekli silah taşıyorlardı. Her türlü faaliyet yapıyor ama gizli yapıyor sandallarla falan. Ne aslanlar oralarda işkenceyle öldürüldü. O Galata'daki hapishanede, o işkencehanelerde. Ne koç yiğitler yani.